Lefkemiz nasıl lefke? Çıkarsınız gece dolaşırsınız akşamüstü biraz. Dolaştırırlar arabayla sizi. Lefke güzel.
Gece yarısından sonra benim dolaşmam var.
Gece yarısı da dolaşır.
Ha.
Evet.
Benim dolaşmamı onlar bilmez.
Bilmez.
Ben araba istemem. At istemem. Yanımda bekçi istemem. Bizim vazifemiz başkadır.
Evet. Gece yarısından sonra.
Allah'ın çeşit türlü kulları var oğlum. Manevi kuvvet sahipleri var.
Evet.
Yedilerimiz var. Lefkoşa'da.
Evet.
Bilir mi?
Bilirim yedileri, bilirim.
Bu 14 harbı ki dün şeyini yaptılar.
Hı.
Ne?
Anmasını yaptılar.
Şeyde, Çanakkale.
Çanakkale.
Umumi harpta benim dedem görürmüş. Yediler atların üstünde ılgarla geçer. Aradan 3 saat geçtikten sonra ılgarla gelir yatırlarmış şeye.